C E O Fix nokta com'dan herkese selamlar. Ben Tuğba Öz. Bu videomuzda Gmail hesabıma e-posta gelmiyor konusuna değineceğim. Bazı kullanıcılar bize e-posta yoluyla Gmail hesaplarının e-posta almadığını ve bunun neden böyle olduğunu soruyorlar. E-posta alamayan bu kullanıcılar yine de e-posta gönderebiliyorlar. Ancak herhangi bir e-posta alamıyorlar. Bunun nedeni Google'un Gmail hizmetinin sınırsız depolama alanı sunmamasıdır. Öyleyse ne yapabiliriz? Depolama alanınızı arttırmak için Gmail ve Google Drive arasında paylaşmak üzere Google'dan daha fazla alan satın alabilirsiniz. Elbette ki buna kimsenin gücü yetmeyebilir veya hesabınızdaki veri miktarını silebilirsiniz. Nasıl olur? Gmail ne kadar depolama alanı sunuyor? İlk önce onu kontrol edelim. Mail alabilmek için Gmail hesabımızdaki verileri sonra da nasıl sileceğimizi anlatacağım. Google kullanıcıların hesap başına on beş gigabayt kadar veri depolamasına izin veriyor. Bu şu demek oluyor, on beş gigabayta kadar veri depolamasına izin veriyor hesap başına. O zaman yeni bir hesap açabilirim. Elbette ki açabilirsiniz. Gmail'den e-posta alamıyorsanız büyük ihtimal sebebi işte bu on beş gigabaytlık alanın dolmasıdır. Bunu nasıl düzelteceğimizi şimdi videomuzda anlatacağım arkadaşlar. Yine de herhangi bir sorun olmadığını kontrol etmek adına farklı bir tarayıcıda önce Gmail'i açmayı deneyin. Eğer orada Gmail açılıyorsa sorun tarayıcı kaynaklı değildir. Bu sebebiyle optimizasyon işlemine gideceğiz. Öncelikle Google Drive'daki fotoğrafları temizleyeceğiz şayet varsa. Bunun için arkadaşlar Gmail hesabımızı açıyoruz. Gmail hesabımıza giriş yaptıktan sonra sağ köşede bir buton vardır. Burada Google hesabınızı yönetin var arkadaşlar. Google hesabınızı yönetine tıklıyorum. Google hesabınızı yönetine tıkladıktan sonra aşağıya doğru kaydırdığımızda yüzde on dört kullanıldı. iki nokta on sekiz gigabayt, on beş gigabaytlık alanın iki nokta on sekiz gigabaytını kullanıyoruz bu hesabımızda. Peki bu hesabın iki nokta on sekiz gigabaytını ne kullanıyor? Hemen görebilmek için depolama alanının yönetine tıklıyorum. Ve burada bize gösteriyor. Google Drive kullanıyormuş arkadaşlar iki nokta on yedi gigabaytını. Gmail hiç e-postamız yok. Google fotoğraflarda da hiç e-postamız yok. Çok güzel. Şu anda Google Drive iki gigabaytlık alan kullanıyor. Peki ya arkadaşlar, Google sunucularına yüklenmiş, yani Google Drive'e yüklenmiş on gigabaytlık fotoğrafınız varsa Gmail'iniz için kullanılabilir alan beş gigabayt kalacaktır. Fotoğraflar ve Google Drive'ınızdaki büyük dosyalar varsa işte bu dosyaları silerseniz Gmail'den mail alabilirsiniz.
İhtiyacınız olmayan dosyaları Google Drive ve Google Fotoğraflar üzerinden silmeniz lazım. Aynı zamanda da çöp kutusunu da boşaltmanız lazım. Çünkü aksi takdirde hala dosyalar orada yer kaplıyormuş gibi olacak arkadaşlar. Google Drive ve Google Fotoğraflar'da gereksiz gördüğünüz fotoğrafları ve dosyaları sildikten sonra Gmail için de yapabileceğiniz bir şey var arkadaşlar. Şimdi Gmail'e gidelim. Gmail hesabınız açıldıktan sonra size şöyle bir bilgi vereyim arkadaşlar. Burada Gmail hesabınızda büyük e-postaları bulmak zorundasınız. Çoğu durumda e-postalarınızın küçük olması muhtemeldir. Ne kadar? yetmiş beş kilobayt falan ancak tutar, elli kilobayt falan ancak tutar e-postalar. Eğer bir megabayttan büyük olan e-postalarınızı silerseniz de buradan yer açmanız da mümkün olacaktır. O kadar çok e-posta biriktirmişsiniz ki ben o kadar büyük e-postaları nereden bulacağım derseniz bunu bulmanın kolay bir yolu var arkadaşlar. Şimdi ben o yolunu da göstereceğim size. Şimdi arkadaşlar Gmail'in şurasında postalarda arayın diye bir araç vardır. Buraya tıklıyorum. Burada boyut yazıyor arkadaşlar. Büyüktür var. Burayı değiştirmiyoruz büyüktürü. Şuraya bir yazıyoruz ve bir megabayttan büyük e-postalarımızı ara butonuna tıkladıktan sonra bize bulacaktır. Burada tabii ki bizim e-postamız olmadığı için görünmüyor. Bu bir megabayttan büyük e-postalar nasıl oluyor arkadaşlar? Şöyle söyleyeyim size. Eğer e-postalarınızın içerisinde P D F'ler, resimler, videolar falan varsa elbette ki bir megabayttan büyük e-postalarınız olacaktır ve bunları temizlerseniz de rahatlıkla Gmail hesabınızdan yer açabilirsiniz. Ardından arkadaşlar tabii ki bu e-postaları sildikten sonra yine çöp kutusunu boşaltmayı unutmayın. Çünkü yine dediğim gibi çöp kutusunu silmezseniz hala alandan yer kaplıyor olacaksınız arkadaşlar. Ve burada da işimiz bittikten sonra yapmanız gereken diğer bir şey anlatacağım arkadaşlar. Birinci sekme önemli maillerin geldiği sekmedir arkadaşlar. Sosyal sekmesi sosyal ağlardan gelen mailler bulunur. Tanıtımlarda yine işte LinkedIn, Twitter, Facebook ve bankacılık gibi ağlardan gelen tanıtım mailleri olur burada da. Güncellemeler sekmesinde de yine forumlardan, YouTube'dan, yine bankacılıktan önemli işlemlerinizden gelen mailler burada olur arkadaşlar. Sosyal sekmesini mesela topluca şuradan işaretleyip hepsini silebilirsiniz. Genelde sosyal sekmesi gereksiz maillerle doludur. Yine tanıtımlarda da şuradaki kutucuğa işaret ataraktan bende görünmüyor çünkü mail yok. Sosyalde olduğu gibi işte şuradan işaretlediğimiz gibi tüm mailleri silebiliyorsunuz topluca. Güncellemeleri silerken dikkat edin. Hani belki önemli bankacılıktan gelen mailleriniz olabilir, fatura bilgileriniz olabilir. Sadece bunlara dikkat ederekten topluca silebilirsiniz arkadaşlar. Ve şu da var arkadaşlar. E-posta filtrelerini silmeyi deneyebilirsiniz.
Ki ben açacağını düşünüyorum. E-posta yönlendirmeyi kapatmayı deneyebilirsiniz. Güvenlik duvarlarını kapatıp yapılandırmayı deneyebilirsiniz. Bazı virüs programları e-postalarla ilgili işlem yaptığı için bu tarz hatalar da olabiliyor. Lakin anlattığım gibi genelde driver'daki dosyaları silme ve fotoğrafları silme işleminden sonra büyük büyük ihtimal ile artık mail alabileceksiniz. Bence diğer işlemlerinize gerek kalmayacak. Tabii ki e-postalarınızda çok yüksek boyutlu mailler varsa bunları da temizledikten sonra kesinlikle Google'dan mail alamama durumunuz çözülecektir. Tabii ki bazen bir de şu var arkadaşlar, bana mail gelmiyor. Genelde mailler bazen spam klasöründe olabiliyor arkadaşlar. Spam klasörünü de kontrol etmeyi unutmayın. Spam klasöründe bazen önemli mailleriniz de gidiyor olabilir. Bu videomuzda da Gmail hesabıma e-posta neden gelmiyor konusuna değindim. Daha fazla bilgi için web sayfamız w w w nokta ceofix nokta com'u ziyaret edebilirsiniz. Videomuzu eğitici öğretici bulduysanız kanalımıza abone olabilir, yorum yapabilir ve like atabilirsiniz. Videonun altındaki çan ikonuna tıklarsanız da yeni yüklediğimiz videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.